Adayınız var mı?
Yok, çünkü kimse bize sormadı böyle bir şey. Dayatmaları da sevmiyoruz.
Sorsalar kimi istersiniz?
Bunların hiçbirini istemem.
Var mı siyasette beğendiğiniz biri?
Ya bu memleket çıkarır ama bunların hiçbiri değil.
Şu olabilir dediğiniz yok.
Ya bu değerlendirmek lazım, halkın önüne sunmak lazım. Bu kadar koyun değil bu halk öyle koyduğunuzu seçsin.
Kimi koyarlar sizce?
Vallahi belli zaten Kılıçdaroğlu olacak. Bir tarafta Ekrem İmamoğlu diyor. İkisi de olsa bir şey olmaz.
Kazanamazlar mı?
Vallahi hangisi kazansa benim cumhurbaşkanım olmayacak. Şu an mevcut adayların hangisi kazansa benim cumhurbaşkanım. Bana sorulmadı. Dayatmaları bu memleket hak etmiyor.
Peki oy verecek misiniz?
Vereceğim tabii ki.
O zaman kriteriniz ne olacak?
Vallahi ben şeyim belli, sandığa giderim, boş kullanırım. Hiçbiri benim adayım olmaz. Bu memlekette 10 milyon boş oy çıksın, bakın neler oluyor.
Boş oy atacak.
Sandığa gidelim. Hakkımızdır, demokrasinin gereğidir ve bunların hiçbiri benim oyumu hak etmiyor demektir.
Boş oy atacak.
Ben boş oy atacağım.
Peki Kılıçdaroğlu ya da Erdoğan kim kazanırsa Türkiye'de bir şeyler değişir?
İkisi de kazansa bir şey olmaz. Erdoğan yapacağını yaptı. Teşekkür eder, uğurlarız. Kılıçdaroğlu'ndan da bir şey olmaz. 20 senede yapılmayanı 20'den sonra kimse yapamaz. 20 seneye teşekkür ederiz. Sağ olsun, var olsun, güzel hizmetleri var. Ama öbüründe de ya herkesin performansı belli.
Şu an Erdoğan'dan memnun musunuz?
Valla bence misyonunu doldurdu Sayın Cumhurbaşkanı. Yeterince güzel hizmet yaptı. Yoruldu, yalnız kaldı. Onun için bence şu an kendisi bıraksa çok daha büyük olur, yücelir.
Değişmesi lazım.
Bence de değiş. 20 sene yeter yani. İyiye de, kötüye de, güzele de yeter. Yoruldu, kendisi de yoruldu.
Ama karşısında kimseyi göremiyoruz.
Vallahi olmayacak zaten, olsa da değişen bir şey. Kimse ya biri seçilecek ama seçilen bu Türkiye'yi temsil etmeyecek. Birilerinin dayatmasıyla. Siz biliyor musunuz adayınız kim? Size soruldu mu? Sorulmadı.
Tabii ki. Sorulmadı bize. Kendileri kimi koyarsa altılı masa.
Mesela o. Altılı yedili hepsi aynı. Tayyip Bey size sordu mu? O da sormadı.
20 sene önce de kimse sormadı.
Sormadı. Ha aynen öyle genç kardeştir.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Millet İttifakı.
Kimi koyarlar?
Kimi koyarlarsa koysunlar yani.
Fark etmez mi?
Fark etmez.
Kazanabilir mi?
%100 kazanır, %60 oy alırlar kesin.
Neden öyle düşünüyorsun?
Halkın geçim kaynağından. Ve şurada dolaşan insanların hepsi gariban insanlar. Bak şurada kanaat restoranta giden insan sayısı Üsküdar'da yaşayanlarda binde bir bile yok yani. Öyle bakacaksın insan alım gücüne bakar. Şurada balığın kilosu 250 lira. Hangi adam yurtta 250 bir balık alabiliyor? Herkes emeklerin hepsi boş dolaşıyor. Yani simit daha yok şu anda. Bir solmuş 7 lira, bir simit de 7,5 lira, 15 lira.
Eskiden böyle değildi değil mi?
Eskiden hayat daha ucuzdu. Yani eski derken eski ben hiç kötülemiyorum. Ben 62 yaşındayım. Teknik üniversite mezunuyum. Yani eskiden hayat şartları şimdiki kadar zor değildi. Evet teknoloji yoktu ama İstanbul nüfusu da bu kadar büyük değildi yani. Mesela 50 sene önce İstanbul nüfusu 2,5 milyon, şimdi İstanbul nüfusu 25 milyon, 10 milyon göçmen var. Pazar günü Üsküdar'da şöyle dolaşamazsın. Yani yabancılar gelmişti, istila etmişti. Yabancı derken Türk vatandaşlarından bahsetmiyorum. Yani Iraklı, Suriyeli, Afganlı göçmenler. Bunlar göçmen de değil ya, Türkiye'yi ıslah eden insanlar yani. Yani Türkiye'nin gücüne. Mesela bugün Almanya göçmen alıyor. Kimi alıyor? Doktor, mühendis, diş hekimi.
Uçak mühendisi, teknisyen, diş doktoru alıyor. Türkiye'ye gelen adamların %100'ü vasıfsız insanlar ya. Çobanlık yapacaklarmış yani çoban, biz Türkiye'ye çoban mı ithal edeceğiz yani?
Gelecek kişi onları gönderir mi?
Akıllı başlı Türkiye Cumhuriyeti'ni seven, halkını seven bir insanın yollaması lazım. Avrupa Birliği'ne bakıyorsun şöyle 30 ülkenin 20 tanesi nüfusu 10 milyonun altında. Türkiye'ye gelen 10 milyon göçmen var. Bütün Türk vatandaşları bunu öğrenmesi lazım. Almanya Büyükelçiliği'nin hesabına, Amerika Büyükelçiliği'nin hesabına 150 dolar para yatırılacak. Yani o müracaat ediyorsun, bir ay sonra seni çağırıyorlar. Niçin gelmek istiyorsun falan dediğin zaman senin 150 doların yanıyor. Türkiye'ye gelen adamlar nasıl girdiği belli değil yani bu adamlar. Yani bir insan Türkiye'ye ne olarak giriyor? Turist olarak mı geldi, iş olarak mı geldi? Kayıt altına alacaksın.
Düzelir mi bu durumlar?
Vallahi bilmiyorum yani, Türkiye sahipsiz bir ülke durumda şu anda.
14 Mayıs'ta seçim var. Adayınız var mı?
Yani var ama yok diyelim bence.
Var, evet, ama yok. Oy kullanacaksınız.
Evet.
İlk oyunuz mu?
Evet.
O zaman adayınızı söyleyin. <laughs> Gençler ilk oyunu kime kullanacak?
Emin değiliz ama söylemeyiz. Yani şu an var olan...
Ya kime vermeyeceğimize eminiz ama.
Evet, kime var vermeyeceğimize eminiz.
Peki kim çıksın istiyorsunuz sizi temsilen?
Ya ben açıkçası isim vermesem de daha böyle genç insanları görmek istiyorum artık. Yaşlılardan çok daha genç, daha fikri açık, daha açık görüşlü insanlar.
Var mı öyle birileri siyasette?
Yani var gibi sanki.
Aday olurlar mı?
Olmayacaklar herhalde.
Evet.
Öyle bir ipucu verdiler bize. Gündemi takip ediyoruz. Muhtemelen olmayacak.
O zaman olacak olan kişiye oyunuzu verecek misiniz gönül rahatlığıyla?
Gönül rahatlığıyla değil ama vereceğim. Yani şu an var olan sistemin değişmesini istediğim için evet vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Gençler selam. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Cumhurbaşkanı adayımız altılı masayı daha toplayamadık. Karar veremedik.
Siz oy kullanacak mısınız bu seçimde?
Evet.
Kaçmadan burada söyle.
Ben kullanacağım.
İlk oyun mu?
Evet.
Sizin?
Bizim daha oylara var.
O zaman ben seninle konuşayım.
Cumhurbaşkanı seçecekmişiz kafamızdan.
Seçilemez. Öyle bir hakkı yok anayasaya göre.
Konuşalım sizinle. Erdoğan tekrar seçilebilir mi?
Goy goya bile gerek yok. Gerek yok yani. Hep goy goy yapıyorlar.
Buyurun.
Hep.
CHP aday olmasın, bu kadar.
CHP aday olmasın.
Kim olursa olsun. Artık bu ülkede Lazı, Kürdü, Alevisi problemimiz yok. Aday olamaz. 5 yaşındaki çocuk biliyor. Öyle değil mi beyefendi?
Ne?
Aday olamaz 14 Mayıs. Cumhurbaşkanı iki defa seçildi, bitti.
O şeyi kullanmak istiyor. Adnan Menderes'in şeyini. Onu oya çevirmek istiyor ama.
Ya yok. Hep goy goy, hep goy goy. Aday olamaz. Net.
Kim aday olmalı?
Valla ben bile çıksam aday olsam kazanırım. O derece halk emin.
Siz kimi istersiniz?
Mansur Yavaş, Kılıçdaroğlu bile ondan iyi. Çünkü Akçel işlerine bakın, servetlerine bakın, Amerika'daki göklerine bakın, Muhammed Ali Clay'in çiftliğine bakın. Kimler almış, servetlerine bakın, Binali Yıldırım'ın servetine bakın. Onlara bakın yeter.
Ne dağ bıraktılar, ne taş bıraktılar, ne orman bıraktılar. Aday olamaz.
Kimi istiyorsunuz Cumhurbaşkanı olarak?
Kim olursa olsun. Hiç ayrım yok.
Fark etmez.
Hiç fark etmez. Aday olamaz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Cumhurbaşkanı adayım Ekrem.
Allah kimin nasip ediyorsa olsun.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Sizin?
Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Kazanır mı? Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var, Erdoğan.
Kazanır mı?
Kazanır tabii ki.
Var, Ekrem İmamoğlu.
Bir daha söyler Kazanır mı?
Ekrem İmamoğlu. Kadar. Tabii ki.
Aday olur mu?
İnşallah.
Teşekkürler. Merhaba, Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Benim var.
Kim?
Ya CHP, İYİ Parti ikisinden birini istiyorum.
Kim aday olur sizce?
Akşener diye düşünüyorum.
Akşener başbakan olacağını söyledi ama.
Yani ikisinden birisi olsun da.
Kazanırlar mı?
İnşallah.
Peki neden onları istiyorsun?
Ben doğuştan CHP'liyim. Anam babam hepsi öyle. Şimdiki yönetimi sevmiyorum. O yüzden olabilir.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Cumhurbaşkanı adayım Recep Tayyip Erdoğan.
Tekrar aday olabilir mi Erdoğan?
Evet, niye olmasın?
Anayasal olarak üçüncü kez aday olamıyor.
Yani bilmiyorum ama o bir şekilde olur yani.
Kazanır mı?
Kazanır, %100.
Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Yok, şimdilik yok. Erdoğan.
Kazanır mı Erdoğan?
Mecbur kazanacak. Dur.
Neden mecbur?
Başka kim kazanacak?
Başka aday yok mu?
Hani yok tabii, sen bilmiyor musun olmadığını?
Var adaylar olmaz.
Hani nerede? Göster bir tane.
Altılı masa henüz çıkartmadı ama Muharrem İnce aday.
Bir de masanın altında var daha 7. masa o da.
Kime aday gösterirler sizce?
Benim tahmin ettiğim ya Ekrem İmamoğlu'nu gösterecekler ya da birisi var da onu söylemek istemiyorum. Gizli oynuyor.
Kim o?
Onu söylemeyeceğim.
Kazanamazlar mı?
Benim tahminime göre kazanamazlar. Şimdi başka birine sorarsan kazanırdı.
Neden Erdoğan?
Daha neden Erdoğan olsun? Görüyorsun her taraf günlük güneşlik ya. Ben 60 yaşındayım. Tüp kuyruklarında bekledim. Şimdi kuyruklarında bekledim. Ha şimdi randevu girdim. Gittim muayene oldum geliyorum.
Memnun musunuz yönetimden?
Hem de nasıl memnunum?
Aynı fikirde misiniz?
Evet, aynı fikirde.
Kazanır mı Erdoğan?
İnşallah kazanır. Kazanması da lazım yani.
Anayasal olarak üçüncü kez aday olamayacağını dair söylemler var.
Vallahi o yönlerini bilmiyoruz, şeylerini de kanunları falan ama inşallah kazanır yani.
Neden Erdoğan?
Ya biz işte dedim, birader söylediği gibi biz 70 yaşındayız. Yani bir 15-20 senedir biz bir şeylik görüyoruz. Güçlendik. İstediğimizi alıyoruz. Biraz maddi sıkıntı olabilir ama yani bu bütün dünyada var bu yani sıkıntı yani.
Memnunsunuz.
Biz de şükür Allah'a memnunuz şimdilik.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler olsun.
Merhaba, sizinle konuşalım mı? Seçim var, adayınız var mı?
Adayımız var.
Kim?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Aday olursa.
Olur mu?
Altılı masa müsaade ederse olur. Niyeti var gibi.
Kazanabilir mi peki?
Neden kazanamaz?
İmamoğlu'nu aday olarak göstermeyecekler gibi. Kılıçdaroğlu aday olacağı sinyallerini verdi. Kazanamayacağını düşünüyor olabilirler mi?
Zannetmiyorum. Yani kazanamayacak aday bu saatten sonra çıkarmamaları zaten. Çıkarmamaları gerek.
Kılıçdaroğlu kazanabilir mi?
Doğru adımlar atarlarsa şu altılı masa şu anki görüşlerini biraz daha böyle düzeltip kendini güzel ifade edebilirse, ortak noktalarda paydaşlarla buluşabilirlerse niye kazanamasın? Kazanabilir. Tamam, daha önce çok seçim kaybetti ama bir nokta koyması gerekiyor artık.
Erdoğan'ın anayasa olarak üçüncü kez aday olamayacağına dair söylemler var.
Vallahi bu bizim ülkede bu biraz sağa sola çekiştirilebilir. İsteyen istediği gibi kanunları yorabildiği için.
Olabilir yani diyorsun.
Aday olmak istiyorsa ki olacaktır. Mutlaka bir çıkış yolu bulacaktır.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var.
Kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Tekrar aday olabilir mi Erdoğan? Anayasa olarak olamayacağına dair söylemler var.
Olabilir tabii ki, neden olmasın?
Anayasada üçüncü kez aday olunamayacağına dair bir madde var.
Bence yine o olacak. Gönlümüz ondan yana, evet inşallah.
Kazanabilir mi? Neden peki ondan yana gönlünüz?
Halk için yaptıklarını görüyorsunuz.
Neler yaptı? Memnun musunuz yönetimden?
Çok memnunum. Şimdi saymaya gerek yok. Acelem var ama çok memnunum. Yaptıklarını da görüyorsunuz. İnsanlar da nankör olmasın. Nereye oy vereceklerini iyi bilsinler.
Teşekkür ediyorum. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Şu anda kararsızız açıkçası. Yani muhalefetin açıklayacağı adayı bekliyoruz.
Kimi gösterirler sizce?
Yani muhtemelen CHP Genel Başkanı'nın aday olacak olduğunu düşünüyorum. Çünkü oldukça bastırıyor aday olma konusunda. Ama altılı masada da muhtemelen muhalif kanatlar olduğu için fikir ayrılığı olacağı çok aşikar. Bakalım.
Kazanabilir mi Kılıçdaroğlu?
Yani kazanabilir mi derken şöyle düşünüyorum açıkçası, ben kazanma ihtimalinin toplumdaki şu andaki Cumhurbaşkanımıza ekonomiden dolayı bir şey var. Halkın serzenişi var. Bu dezavantajı Kılıçdaroğlu görüyor ve avantaja dönüştürmeye çalışıyor. Ki bunu da İstanbul Genel Seçimi, İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinde de İmamoğlu zaten bu şekilde kazandığını düşünüyorum ben. İmamoğlu'nun background'unda İstanbul Belediye Başkanlığı'nı kazanabilecek bir kapasite olmadığını, fakat o günkü şartlarda da Tayyip Erdoğan'ı halkın tabiri caizse bir hani kulak çekme demeyelim, belki amiyane bir tabir olacak ama ayağını denk at. Yani sana da alternatif çıkabilecek insanların var olduğunu bil tarzında bir yaklaşımından dolayı kazandığını düşünüyorum. İşte bu şekilde de şu anda da Kılıçdaroğlu bu ekonomik sıkıntıları dezavantaja çevirmek açısından muhtemelen aday olma konusunda çok bastırıyor. Çünkü bunun kendisine bir artı puan olduğunu, kazanabileceğini düşünüyor. Çünkü ekonomi gerçekten insanları çok zorluyor.
Erdoğan'ın zaten anayasal olarak üçüncü kez aday olamayacağına dair söylemler var.
O söylemler var ama yani bilmiyorum o diğer hukukçular olabileceğini söylüyor. Bazı kesim olamayacağını söylüyor. Ek madde konması gerektiğini falan tarzında bir takım yorumlar var. Ama o konuyu adli merciler veya Yüksek Seçim Kurulu muhtemelen değerlendirecektir.
Olur mu tekrar Erdoğan aday?
Yani olacağını düşünüyorum. Olmasa zaten Tayyip Erdoğan çok şey bir idareci, lider. Onu biliyordur. Bilmese zaten bu kadar şey yapmaz, öne çıkmaz.
Kılıçdaroğlu ya da başka bir aday kazanırsa eğer ekonomik sebepler özellikle düzelir mi?
Yani halk onu ümit ediyor. Yani bunu nasıl başarır bilmiyorum. Ama halkın böyle bir beklentisi var. Dediğim gibi şu anda muhtemelen ekonomimizde biraz daha iyileşme olsa, insanların gelir seviyesi artsa, adaletli gelir dağılımı olsa muhtemelen ibre tersine döneceğini tahmin ediyorum. Yani Tayyip Erdoğan'ın tekrar kazanma şansının yüksek olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gençler, sizinle konuşalım mı seçimleri?
Yani Kullanacağız ama düşünmüyoruz yani.
Oy kullanacaksınız. Neyi düşünmüyorsunuz?
Konuşmayı düşünmüyoruz.
Konuşmayı düşünmüyoruz.
Adayınız yok mu?
Adayımız yok.
Bir adayımız yok ya.
Kim çıkabilir sizce?
Kim çıkabilir?
Muharrem İnce çıkarsa bir şans olabilir belki ya.
Muharrem İnce çıkacak gibi duruyor. Kazanabilir mi?
Nasip.
Hayır dedi.
Düşünmüyorum ya.
Kim olsun istiyor gençler?
Mansur Yavaş istiyorum ben.
Siz?
Fikrim yok.
Mansur Yavaş kazanır mı?
Kazanır.
Aday olur mu?
Olur. Ya aday olmaz zannetmiyorum.
Olmayacak. Kim kazanacak o zaman?
Yine <laughs> Erdoğan Bey diye düşünüyorum.
Erdoğan kazanır diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim. Seçimleri konuşuyoruz. Adayınız var mı?
Var.
Kim?
Kasımpaşalı.
Kasımpaşalı.
Evet.
Kazanır mı?
%100 inşallah.
Neden?
Neden mi biliyor musunuz? Şimdi Amerika Türkiye'yle niye uğraşıyor? Seçimi Amerika mı yapıyor?
Uğraşıyor mu bize?
Almanya mı yapıyor? İngiltere mi yapıyor? Fransa mı yapıyor? Bizim seçimlerle niye uğraşıyorlar? Düşmanın attığı oka bakacaksın. Onu takip et. Hedef neresi? Hedef Tayyip. Demek ki Türkiye'nin yararına bu. Tayyip.
Erdoğan'la uğraşıyorlar mı?
Uğraşmıyorlar mı? Görmüyor musunuz yani?
Ne görüyorsunuz siz, bize biraz anlatın.
Daha görmediğimiz bir şey yok ki. Bu pis borudan temiz su mu gelir? Bunların pislik, bunların hepsi pislik. Türkiye'yle uğraşıyorlar. Şimdi muhalefeti destekler. Muhalefeti iktidara getirelim. Akdeniz'de ne yapacaklar? PKK'yla ne yapacaklar? Suriye'de ne yapacaklar? Irak'ta ne yapacaklar? Türkiye Cumhuriyetlerine ne yapacaklar?
Neden Erdoğan'ı sevmiyorlar?
Türkiye'nin yararı olduğu için, çünkü öbür türlü ne yapacak biliyor musun? IMF'ye gelecek de hazır para diyecekler size. Buyurun. Ondan sonra gemi vuracaklar, istediği tarafa da çekecekler bunlar. Affedersiniz. İstediği tarafa da çekecekler. Ama Erdoğan bu gemiyi tutmuyor. Binemiyorlar Erdoğan'ın sırtına. Bir tanesi geliyor Özger Türkiye'yi bölmek için Türk bayraklarını kaldırıyorlar. Bir tanesi Türklüğü kaldırmaya çalışıyorlar. Bir tanesi özellik diyorlar. Özellik olduğu zaman sen bu röportaj yapamazsın burada. Türkiye kan dolar kan.
Erdoğan'dan başka kimse yok mu kazanabilecek?
Şu an liderler arasında kimse yok. Tek lider. Eğer ki Hristiyan alemi Erdoğan'dan uğraşıyorsa Erdoğan Türkiye'nin yararınadır.
Peki yurt içinde, Türkiye'de yönetimden memnun musunuz?
Memnunum tabii. Ben çok şeyler yaşadım. Caddeler ikiye böldük biz sağ sol davasına. Kürtlük Türklüğü yaşadık biz. Alevi Sünni'yi yaşadık bu ülkede. Anadolu'ya gittiniz mi hiç? Heh, Anadolu'daki yollar nasıl? Havalanı gibi değil mi? Bir Kömürhan Köprüsü yapıldı. 6 tane vilayeti birbirine bağladı. Bir Yusufeli Barajı yapıldı. O barajı yapmak için 58 tane tünel açıldı. Anladın mı?
Halk ekonomik sıkıntılar çekiyor.
Vallahi ekonominin yeri dolar da Türkiye'nin yeri dolmaz. Ekonomi dolar. Çalışana iş var, çalışana iş var, çalışmayana tembellerde iş yok Türkiye'de.
Düzelir mi?
Çalışacaksın, yersin. Çalışmadan kusura bakmasınlar kimse.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Cumhurbaşkanı adayınız var mı?
Var.
Kim?
Demirtaş.
Demirtaş.
Evet.
Aday olabilecek mi?
Yani %100 olmaya, partimiz olmaya çalışıyor yani. Evet.
Kazanabilir mi Demirtaş?
Yani tabii ki kazanır yani, neden kazanmasın? Eğer Erdoğan kazanıyorsa neden o kazanmasın? Eğer o
Demirtaş aday olmazsa Altılı Masanın adayını destekler misiniz?
yani partimiz karar verse tabii destekliyoruz. Kılıçdaroğlu diyeriz. İkinci bir partimiz o zaten. Yani görüyorsun Türkiye ne durumda yani Erdoğan.
Düzeltir mi Demirtaş ya da Kılıçdaroğlu?
Efendim?
Kılıçdaroğlu ya da Demirtaş düzeltir mi?
Yani Kılıçdaroğlu tabii ki yani Erdoğan da yine iyi yani. Onun düşüncemiz şu an Kılıçdaroğlu bence zaten Demirtaş Yetki verse bizim partiye, desen Kılıçdaroğlu tutun, halk zaten oraya gider. Başka bir partiye gitmez yani kesinlikle.
Erdoğan'ı istemiyorsun.
Yani gitmesi lazım yani görüyorsun Türkiye ne duruma düşmüş yani. O kadar bizim parti milletvekillerimiz hep içeride. O 20 yıldır baştadır, bütün Kürtleri içeri alıyor.
Kılıçdaroğlu kazanırsa Demirtaş'ı çıkartacağını söyledi.
Yani tabii kesinlikle yani bir ay bile kalmaz çıkar yani Demirtaş. Yani.
Çıksın ve siyaset yapsın istiyorsun.
Tabii Demirtaş yani buranın bir nasıl söyleyeyim yani bu çok değerli bir insandır Demirtaş. Yani Avrupa'da da ben kendim yurt dışındayım İsviçre'de. Yani Avrupa'da da Demirtaş'ı çok seviyor biliyorsun. Yabancı sadece Türk, Kürt değil yani.
Herhangi bir suçu olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani hiçbir suçu olmuyor zaten. Kesinlikle hiçbir suçu yok. Boş yerde 6-7 yıldır yatıyor. Yazık günah yani çocukları var.
E şimdi Cumhurbaşkanı adayı olursa, bir de kazanırsa nasıl olacak hapisten?
Mecbur çıkma, devlet tarafından çıkartılır yani. Mecbur yani. Çünkü siyasiye tekrar gelmesi zaten halk istiyor. Tekrar geri dönsün yani. Kesinlikle parti bırakmaz Demirtaş.
Peki size bir şey soracağım. Demirtaş aday olmazsa, HDP'den başka bir aday çıkarsa destekler misiniz?
Tabii bizim partimiz o zaten.
Kimi istersiniz?
Ya bizim yani biraz benim Türkçem az, Almanca olduğu için Demirtaş, Pervin Buldan istiyor, çok istiyor ama üniversite diploması olmadığı için ben onu takip ediyorum. Pervin Buldan zaten kendisi de dedi ben liseyi bitirmişim, eğer üniversite diplomam olsaydı tekrar aday olurum yani Cumhurbaşkanı adayı.
Aslında Demirtaş'tan başka kimse yok sanırım.
Yok var, çok var.
Var mı?
Tabii tabii arka planda çok var. Neden olmasın? Kocaman Türkiye'nin 3. büyük partisi. Neden olmasın? Herkes Demirtaş'tır şu an.
Ama Demirtaş'ı özellikle istiyorsunuz.
Tabii çok istiyoruz yani çok da özledi gerçekten. Yani boş yerde yatıyor. Vallahi yazık ya. Yani bir de diyor Müslümanız. Erdoğan AK Parti zaten bitiyor. Kesinlikle yani eğer HDP dese Kılıçdaroğlu tutun zaten altı masada var. Demirtaş dese Kılıçdaroğlu'ya verir oy. Bu AK Parti kesinlikle küçük bir parti olacak. Yani Avrupa'da takip ediyor. Herkes takip ediyor zaten.
İmamoğlu ya da Mansur Yavaş aday olursa destekler misiniz?
Tabii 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 hiç fark etmiyor yani.
Meral Akşener'i de aynı şekilde.
Yok hayır.
Meral Akşener'i desteklemez.
Hayır, hayır kesinlikle son yani son nasıl söyleyeyim son bir Kürt boyacılık yapıyorsa son bir şeyimiz kalıyorsa o bile Akşener'e oy vermez.
Ama başbakan olacağını söylüyorlar.
Yok olmaz.
Olmamalı mı?
Bence olmaz yani. Çünkü halk sevmiyor.
Akşener'i.
Kesinlikle.
Çok destekleyen var ama siz desteklemiyorsunuz.
Yok hayır. Kürt Parti kesinlikle yani boşuna Diyarbakır'a gidiyor, Urfa'ya gidiyor, Şırnak'a gidiyor, Siirt'e gidiyor. Oy toplamaya çalışıyor ama kesinlikle Kürt, eski Kürt değil. Yani şu an 9 yaşındaki çocuk artık hep Demirtaş, Demirtaş sevdası var biliyorsun. Partinin yani bak da evet.
Siz İsviçre'de mi yaşıyorsunuz? Teşekkür ediyorum.
Sağ ol, iyi günler.
Sağ olun.
Hangi kanal?
Medyali TV. YouTube'da.